Mutlu yaşamdasınız sevgili izleyiciler. Az önce stüdyomuzda Doçent Doktor Hayati Akbaş'la olan sohbetimize devam ediyoruz. Kendisi yurt dışında ve yurt içinde çok başarılı operasyonlara imza atan başarılı bir plastik cerrah. Konumuz bayanlarda göğüs küçültme ve büyütme operasyonları ve dikleştirme operasyonları. Peki en doğal nasıl gerçekleşebilir ve e, acı çekmeden bu operasyon sonuçlanabilir mi? Doktorumuzdan öğreniyoruz. Şimdi ilk soru budur değil mi Hayati Bey geldikleri zaman?
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi doğal görünecek mi? Ve ameliyat acılı mı?
Ee, evet.
İz kalacak mı?
Evet. Mutlaka e, bir göğüs problemi olan, yani büyüklük sorunu olan, küçük olan ya da sarkmış bir göğüs sahibi olan bir bayan kafasında sahip olduğu bir takım, bir takım soruların cevabını haklı olarak almak ister. Ee, örneğin bu operasyon kolay bir operasyon mudur? Zor mudur? Ağırlı mıdır? Ne kadar süre sonra günlük hayata kişi dönebilir? İz çok kalır mı gibi veya nasıl bir sonuç elde edilir? Başarılı sonuç oranı nedir gibi sualler ve sorular sorarlar. Ee, göğüs problemi olan bir insanda şunu hemen belirtmek lazım. Küçük bir göğsü estetik cerrahi dışında ya da büyük bir göğsü estetik cerrahi dışında normale getirecek başka bir yöntem yoktur. Belki burada hani bir takım fiziksel egzersizlerle ve bir takım ilaçlarla, bir takım kremlerle acaba cerrahiye gerek kalmadan güzel, doğal, optimal büyüklük ve volümde bir göğüse sahip olunabilir mi diye hani insan aklına gelebilir.
Bir takım kremler.
Böyle bir şey söz konusu değildir. Tabii ki biraz kilolu bir bayanda onunla orantılı olarak biraz göğüste de büyük olur. Kilo verdiğinde normale gelebilir. Bu doğal, bu normal bir şeydir.
Ama bazen kaçınılmaz olabiliyor deformasyon ve operasyon.
Bazen kaçınılmaz olabiliyor, evet. İşte bu deformasyon oluştuğu takdirde küçük, büyük ya da sarkık mutlaka ve mutlaka bir plastik cerrahi operasyonu devreye girmesi gerekir.
Peki Hayati Bey, göğüsleri küçülttüğünüz zaman hani bu silikonlu gibi e, dik ve güzel görünebilir mi? Çünkü ya da işte hani bu dikleştirme operasyonu sonrası bunu soruyorlardır bayanlar.
Evet. Hemen şöyle söyleyeyim ben. Örneğin göğüs küçük olan bir kadının bir protezle, meme proteziyle göğüs büyütme arzusu tabii ki vardır. Şu istenir. Mümkünse silikon olduğu anlaşılmasın, doğal olsun hem büyüklük olarak hem duruş olarak hem projeksiyon, çıkıntı olarak. Amacımız odur. Yani silikonlu olduğu izlenimini vermeyecek doğal bir görüntü elde etmektir. Küçük göğüse sahip olan kadınlardaki amacımız budur. Büyük göğüse sahip olan kadınlardaki amacımız da mümkün olduğu kadar vücutla orantılı, göğüs kafesiyle dengeli ve daha projektil, daha yuvarlak, daha çıkıntılı bir göğüse sahip olmalarını sağlamak ve de doğal aynı zamanda. Bunda büyük oranda başarılı oluyoruz. Yani büyük göğüslere sahip olan bir kadında hem göğüsü küçültmek hem de aynı anda dikleştirmek, toplamak mümkün. İki operasyonu birlikte yapıyoruz bu. Yani küçültme işlemini gerçekleştiriyoruz. Hem de dikleştirme, daha sıkı, daha projektil durmasını sağlıyoruz göğüslerin.
Evet, ne kadar zaman sonra bu iyi görünüme kavuşabilirler peki?
Ee, bunu şöyle söyleyeyim, çok büyük oranda bu ideali başarıyoruz ama bazen bazen bu yüzde on, yüzde beş, yüzde yirmi duruma göre biraz da bedenin, vücudun orantılarına göre değişebilir bu oran.
İstediğimiz sonucu elde etmekte biraz zayıf kaldığımız durumlar söz konusu olabilir. Böyle durumlarda bazen ikinci bir revizyonla o, o göğüsü istenen pozisyona getirebiliyoruz. Amacımız sizin de dediğiniz gibi daha yuvarlak, daha çıkıntılı, daha vücutta daha orantılı ve normal olması gerektiği yerde bir göğüs elde etmek.
Evet, aslında çok şey istiyor bayanlar. Hem doğal görünecek, hem yuvarlak görünecek, hem de anlaşılmayacak.
İstiyor. Evet, evet. Evet. Hem de anlaşılmayacak. Tabii teknikler sürekli gelişiyor. Önceki tekniklerde daha büyük izler kalıyor idi. Günümüzde geliştirilen tekniklerle bu izlerde kısmen çok daha fazla azalma ve göğüs projeksiyonu oluşturmada, yani daha çıkıntılı durmasını sağlamada çok daha farklı modifikasyonlar ve yenilikler oluştu artık ellerimizde.
Yani bu dikleştirme operasyonunda diyorsunuz değil mi?
Evet, evet, küçültme ve dikleştirme operasyonunda. Büyütme operasyonunda zaten iz yok denecek kadar az. Yani yok bile denebilir. Yani göğüs büyütme operasyonlarında iz yok denecek kadar, ihmal edilecek kadar küçük
Ama evet, bayanlar biraz büyütme operasyonundan çekinmiyorlar ama biraz kulaktan dolma bilgilerle küçültme operasyonunun zor olduğu düşünülüyor.
düşünülüyor. Küçültme operasyonunda tabii ki yine de göğüsün büyüklüğüne, küçüklüğüne göre belli ebatlardaki göğüslerde, yani büyüklüğün biraz fazla olduğu ama çok da aşırı olmadığı, sarkıklığın olduğu ama çok da aşırı olmadığı durumlarda bizim için çok daha iyi sonuçlar elde etmek mümkün. Ama ileri öyle büyük göğüslerle karşılaşıyoruz ki düşünün, kadının göğüs ucu göbeğinin altında. Mesela yedi kilo, beş kilo, üç kilo birden çıkarttığımız, boşalttığımız, küçülttüğümüz göğüsler var.
Ama mutlaka onu dikleştirmek için de bir silikon e, takmak zorunda kalıyorsunuzdur sanırım.
Bunları düşünün. Onları dikleştirmek için mümkün mertebe kendi göğsünden çıkarttıktan sonra kalan kısımdan yeni bir göğüs iskeleti, yeni bir göğüs volümü ve şekli oluşturuyoruz. Ancak bazı göğüsler oluyor ki evet büyüklük yok ancak sarkma belirgin, içi son derece boşalmış, volümü azalmış. İşte bu göğüslerde hem dikleştirmeyi sağlamak hem de o projektil, o çıkıntılı volümü yeniden kazandırmak amacıyla operasyona silikon ilave ediyoruz. Silikon da ilave ediyoruz. Yani hastanın ihtiyacına göre yaklaşım sergilemek bizim için söz konusu. Genellikle herhangi bir silikona gerek kalmadan büyük göğüs olan veya sarkık göğüs olan bir kadında kendi göğsünden kendi göğüslerini, optimal göğüslerini oluşturuyoruz.
Şimdi hocam nasıl tepkiler alıyorsunuz? Bir kere şişman göründüklerinden şikayetçiler.
Kadınlar, evet.
Nasıl duygu durumları değişiyor mu bu operasyondan sonra? Mesela bir de e, yani beş doğum yapmış ya da çok yılların geçmesini beklemiş olanlar da geliyorlardır sanırım.
Çok tabii ki. Yani e, öyle göğüs operasyonları yaptığımız olgular var ki örneğin beş doğum yapmış veya altı doğum yapmış. E tabii doğumlara bağlı, değil mi? Yaşa bağlı. Sonuçta göğüste şekil değişikliği, sarkıklık oluşturan etkenler nelerdir?
Kilo alıp vermekten kaynaklanan.
Kilo alıp vermeler vardır. Doğum değil mi? Gebelik en önemli etkenlerden bir tanesi. Gebelik olayı söz konusudur.
Bunlardan biraz daha önemlisi belki genetik yapıdır.
Ve yer çekimi tabii ki, değil mi?
Yer çekimi zaten ye- evet, evet.
Zamana karşı direnmeye çalışıyor.
O yer çekimi genetik zemini sağlam olan kadınlarda etkisini biraz daha zor gösteriyor. Ama genetik yapısı, yapısal durumu müsait olan, zayıf olan cilt elastisitesi, cildin kalitesi, meme dokusunun kalitesi yapısal olarak daha düşük olan kadınlarda yer çekimi etkisini çok daha güçlü gösteriyor. yirmi yaşında göğüs sarkıklığıyla bize gelenler var.
Evet.
Ama ben biliyorum altmış yaşında iki doğum yapmış ama bir derece bile göğüs sarkması olmayan hanımlar var. Bakın burada dikkat edin, yaş altmış. Bu tür örneklerle de karşılaşıyoruz biz.
Ama yani şimdi hayatı boyunca bu, bu, bu şekilde yaşamak çok ağır gelebilir. Dediğiniz gibi boşanma nedeni olabilir, sosyal durumunu etkileyebilir kişinin.
Evet. Olabiliyor tabii ki. O nedenle e, bir kadın eğer göğsünden bir sorun olarak düşünüyor ise, yani o göğüs büyüklüğünü sorun ediniyor ise kendisine, bu onun psikolojisini de sosyal yaşantısında bir önce etkiledim, evlilik yaşantısında olumsuz etkileyecektir. Kocası dikkat etmese bile kadın kendine olan güvensizliği nedeniyle bunu böyle algılayacaktır. Dolayısıyla burada çözüm yalnızca bir cerrahi müdahaleyle göğsün yeniden şekillendirilmesi olabilir. Bu konuda kadınların, şöyle söyleyeyim, yani bunda şu mesajı vermeyeyim ben. Her kadın gitsin göğüslerini yeniden estetik yaptırsın. Böyle bir şey söz konusu değil. Tekrar söylüyorum, tek endikasyon var. Bir kadın eğer göğsünden memnun değilse, bu memnun değilse ki oran da şu: bir objektif sarkıklık varsa, objektif bir volüm büyüklüğü fazlalığı varsa, yani doktor muayene ettiğinde evet bu göğüs sizin bedeninize göre büyük olarak algılanır deniyor ise objektif kriterlere göre, bunun psikolojik yansıması da kadında varsa mutlaka yapılması gereken şey estetik cerrahidir.
Şimdi hocam objektif diyorsunuz ama şimdi burada doktoru doğru seçmek çok önemli.
Bunu söylemek istiyorum.
Yani doktor bazen ameliyat gerekmiyor diyebilir. Ama aşırı isteklerle gelenler var. Mesela çok büyük göğüs isteyenler ya da aşırı küçültülmesini isteyenler. Karşılaştınız mı böyle şeyler?
Gerçekten bunlarla karşılaşıyoruz. Bu zaman zaman bunlarla karşılaşıyoruz ama şunu yapmak lazım. Bizim yaptığımız göğüs operasyonları bizim imzamızdır bir noktada. Yani senin yaptığın bir estetik cerrahın bir kadın bedeninde oluşturduğu, rekonstrükte ettiği bir meme aslında aynı zamanda o doktoru da temsil eder. Sonuçta onun arkadaşları, onun çevresi, yakınları soracaktır. Eğer normalin üzerinde bir abartıyla yapılmış bir göğüse sahipse o kişi, bu aslında iki açıdan sakıncalıdır. Hem o kişi için iyi değildir. Ona oluşturduğu volüm etkisi, demin bahsettim, bel ağrısı, sırt ağrısı gibi çok nedenlere yol açabilir, sonuçlara yol açabilir bu olay.
Yapmıyorsunuz yani böyle isteklerle gelenleri.
Mümkün mertebe, mümkün mertebe bir cerrah kendi tarzının dışında sırf hasta istiyor diye abartıya kaçmamalıdır. Belli limitlerin dışına çıkmamalıdır. Bir alt limit, bir de üst limit mutlaka her cerrah için olmalıdır ve vardır da zaten. Çünkü onun dışına çıkılırsa bu hem hastayı olumsuz etkiler hem de uzun vadede o hekim olumsuz etkileyecektir.
Evet, bu arada hocam süremiz bitti ama siz bu hastaları aynı zamanda Samsun'da e, büyük bir klinikte de ameliyat ediyorsunuz. <laughs> Karadeniz bölgesinden gelenleri ve Bahreyn'de ve Dubai'de de var değil mi operasyonlarınız?
Şimdi bizim şöyle söyleyeyim, tabii Samsun Sağlık Kenti'dir bu arada. Aynı zamanda Sağlık Kenti Samsun diye Samsun Valiliği öncülüğünde tüm özel hastane ve kamu hastanelerinin oluşturduğu bir kampanya var. Son bir yıldır bir vizyon var. O çerçevede bizim Samsun'da gerek Türkiye içerisindeki illerden, İstanbul dahil buna, gerekse dünyanın özellikle çevre ülkelerinden ülkemize insanlar ameliyat olmak için geliyorlar. Biz de zaman zaman o ülkelere gidip operasyonlar yapıyoruz. Bu anlamda Samsun Türkiye için çok önemli bir...
Yani hem Samsun'da hem İstanbul'da yapıyorsunuz operasyonlarınızı.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Evet, sevgili izleyiciler, doçent doktor Hayati Akbaş konuğumuzdu. Konumuz bayanların en büyük problemi göğüs problemiydi. Göğüs küçültme operasyonlarından korkuyorsanız ya da büyütme operasyonlarından korkuyorsanız yeni yöntemler sayesinde artık çok daha kolay kendinizi iyi hissedebilirsiniz dedi. Ama bu konuyla ilgili sorularınızı yirmi dört saat boyunca bizlere yönlendirebilirsiniz. Az sonra merakla beklediğiniz doktorumuz stüdyomuzda olacak. Konumuz hemoroid ve çözümü.